Herkese merhabalar. Nefis Tatlar Dünyası'na, kanalıma hoş geldiniz. Bugün harika bir patlıcan sarma tarifiyle geldim. Videoyu sonuna kadar izlemenizi önemli rica ederek hemen tarifimin yapılışına geçelim. İlk olarak patlıcanlarımı hazırlamakla başlıyorum. Patlıcanlarımızın sap kısımlarını keserek ince dilimler halinde uzun bir şekilde kesiyorum. Şekilde gördüğünüz gibi. İster benim gibi bu şekilde tahta üzerinde yan olarak, isterseniz elinize alarak ince dilimler halinde boydan boya bu şekilde uzun olacak şekilde kesebilirsiniz. En son kabuk kısmını da alarak kenara alıyorum. Patlıcanlarımız daha uzun olsa daha güzel olur. Ben orta boy patlıcanla hazırladım tarifimi. Dilerseniz daha ince uzun patlıcanlar da kullanabilirsiniz. Kullanacağım tüm patlıcanları hazırladıktan sonra genişçe bir kabın içerisine bu şekilde diziyorum ve üzerine tuz serpiştiriyorum. Üzerine geçecek kadar suda doldurduktan sonra üzerine ağırlık yapması için bir tabak kapatıyorum ve bu halde on beş yirmi dakika bekletip bol suyla yıkıyorum. Bu şekilde patlıcanda acılık varsa siyah suyla birlikte çıkacaktır. Bol suyla yıkayıp patlıcanlarımı kenara alıyorum. Gördüğünüz gibi hepsini yıkadım. Hemen fırın tepsisine diziyorum. Sıkı sıkı fırın tepsisine dizebilirim. Bu arada fırını iki yüz dereceye ayarladım. Dilerseniz daha fazla derecede daha kısa sürede hazırlayabilirsiniz. Patlıcanların birazını bu şekilde dizdikten sonra üzerine yağ sürüyorum ve bu şekilde hemen fırına veriyorum. Yaklaşık on dakikada patlıcanlarımız hazır oluyor. Elimle daha sıkıştırarak daha fazla patlıcan almasını sağladım ve hemen fırına yolluyorum. Bir on beş dakika içerisinde patlıcanlarım hazır gördüğünüz gibi. Hemen bunları kenara alarak kalan patlıcanları da aynı şekilde tepsiye dizerek hepsini bu şekilde kızartıyorum. Yumuşamasını sağlıyorum. Patlıcanların hepsini yumuşattıktan sonra ben köfte içi hazırlar gibi iç hazırlıyorum. Soğan, maydanoz ve baharat kullanarak bir harcımı hazırlıyorum. Elimle güzelce köfte yoğurur gibi yoğuruyorum ve kıvam almasını sağlıyorum. Bol baharat, acılı bir şekilde hazırladım.
İçine yerleştireceğim malzememiz hazır olduğuna göre hemen sarma işlemine geçebiliriz. Hazırladığımız patlıcanlar da soğumuş bu arada. Patlıcanları düz bir şekilde tahtamıza alarak üzerine hazırladığım harçtan sürüyorum ve rulo şeklinde sarıyorum. Gördüğünüz gibi oldukça basit bir şekilde sarmalarımız hazır oluyor. Kaşıkla üzerine yapıştırarak, üzerine baskı uygulayarak saralım. Patlıcanların hepsini aynı şekilde sarmaya devam ediyorum. Eğer patlıcanlar irili ufaklıysa irili olanların sardıktan sonra kenardan içe doğru elimizle sıkıştırarak aynı hizada olmasını sağlayabiliriz. Aynen bu şekilde olduğu gibi. Gördüğünüz gibi tüm patlıcanları aynı işlemi uygulayarak sarmaya devam ediyorum. Dilerseniz elinizle, dilerseniz kaşıkla üzerine baskı uygulayarak sarabilirsiniz. Söylediğim gibi eğer patlıcanların uzun olursa sarmalarımız da daha büyük olacaktır. Ben böyle minik lokmalar halinde hazırladım. Seçim sizin. Bu arada henüz kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olarak ve videolarımı sonuna kadar izleyerek bana destek verebilirsiniz. Ayrıca bir dahaki gelecek videolarımdan haberdar olmak için bildirim zilini açarsanız çok sevinirim. Tarifim hakkında farklı fikir ve görüşleriniz varsa yorumlar kısmında benimle paylaşabilirsiniz. Ben patlıcanların hepsini bu şekilde sardım, hazırladım. Şimdi hemen tepsiye diziyorum. Tepsinin kenar kısmından başlayarak daire şeklinde bu şekilde gördüğünüz gibi diziyorum. Dizerken aralarına birer domates olacak şekilde de aralarına yerleştiriyorum. İçine domates koymadığımız için domates daha lezzetlendirecektir sarmamızı. Bir domates, bir patlıcan olarak kebabımızı hazırlayalım. Gördüğünüz gibi oldukça güzel, lezzetli bir tarif. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Patlıcanın her hali güzel oluyor. Bu şeklini de hazırlamanızı öneririm. Yine bir sıra dolandıktan sonra orta kısmına da aynı şekilde diziyorum. Tüm patlıcanı bitirene kadar devam ediyorum. Patlıcan miktarını ve tepsinizin büyüklüğünü ailedeki kişi sayısına göre ayarlayabilirsiniz. Sarmalarımız hazır. Gördüğünüz gibi şimdi fırına göndereceğim.
Fırına göndermeden önce bir bardak suyun üzerine bir yemek kaşığı salçayı ekliyorum ve salçayı eritiyorum. Salçayı erittikten sonra üzerine gezdireceğim. Bir su bardağı suyu hazırladım ve üzerine kaşıkla gezdiriyorum. Her tarafına değmesi için. Gördüğünüz gibi fazla gibi duruyor ama tam gelecektir. Kenarından şöyle silkeleyerek suyun altına da geçmesini sağlıyorum. Ve bu şekilde fırına yolluyorum. iki yüz derece fırında on beş yirmi dakikada pişmiş oluyor. Gördüğünüz gibi harika bir şekilde hazırlanıyor. yirmi dakikada ben pişirdim. Gördüğünüz gibi çok güzel bir şekilde üzeri kızardı. Güzel de pişmiş. Patlıcan sarmalarımız hazır. Harika oldular. Hemen servis tabağıma alarak size şöyle yakından da göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi lokum gibi tek lokmalık harika sarmamız oldu. Şimdi ben yanına pilavla servis ediyorum. Dilediğiniz şekilde servis edebilirsiniz. Pişmiş kısmından da size daha yakından göstereceğim. Kişi başı yedi sekizer tane hazırladıktan sonra hemen gördüğünüz gibi tabağımız hazır. Patlıcanların ne kadar güzel piştiğini size şöyle çatalla daha yakından gösterelim. Patlıcan sarmalarımız nefis olmuş. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Gördüğünüz gibi lokum gibi içerisinde pişmiş. Tek lokmalık harika bir tarif. Ben bugünkü tarifimin sonuna geldim. Deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun diyorum. Bir dahaki videolarımda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.